Bugün sizinle bir tane fotoğraf çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Meyra'nın mutfağındayız. Neler var Meyra mutfağında? Bu mutfağı sana kim aldı?
Teyzem.
Hmm, çok güzelmiş. Aa, burada bir bebeğimiz var. Çok güzel. Burada ne var Meyra?
Burada yemekler pişiyor.
Hmm, çok güzel. Oo, burada da pizzalar var.
Pizzaları buraya yerleştir.
Burada neler var? Kaşıkların mı?
Evet.
Çok güzel. Peki şurada ne var? Burayı da açar mısın? Aa, burada fincanlarımız var. Evet.
Burada dolaplarımızda.
Hmm, burada ne yapıyorsun Meyra?
Burada domatesleri kesiyorum.
Burada da pişiriyor musun burada?
Evet.
Tamam. Bize şimdi ne yapacaksın Meyra?
Bu şey karpuz.
Tamam, ben bir tane karpuz istiyorum.
Tamam. Okey.
Meyra çok güzelmiş senin mutfağın. Mutfağının rengi ne Meyra?
Siyah.
Aa, başka bir renk sanki.
Şey. Şey.
Mutfağının rengi ne?
Rengi beyaz.
Beyaz ve yeşil mi?
Hayır. Beyaz.
Tamam. Şurada kes istersen. Şurada.
Ama burada
Orası çok güzel. Hadi deneyelim. Gel bakalım. Burada keselim istersen. Şuradan açabilirsin şöyle.
öyle mi?
Evet, açabilirsin. Biraz da ben ee, limon istiyorum.
Ne istiyorum? Ama limon kesmeyeceğim ki. Limonumuş bozulmuş.
Öyle mi? Ne yaptın peki bana?
Evet. Karpuz.
Tamam, bir tane de çilek alabilir miyim?
Tabii ki de.
Meyra bana karpuz yapmış. Teşekkür ederim. Hmm, çok leziz. Biraz da e, çilek alabilir miyim?
Tabii ki. Okey.
Tamam. İstersen başka tabağa koy.
Nerede? Tabak. Tabak yok.
İstersen oradan alabilirsin.
Tabağını alabilirsin. Meyra, mutfağında çok güzel şeyler var. Oyuncakların çok güzel.
Al.
Aa, teşekkür ederim. Bu benim mi? Çilek mi yiyeceğiz?
Bir tane de kaşık.
Tamam, teşekkürler. Biraz mutfağını anlatır mısın bize?
Tabii ki de.
Şunun adı ne? Bu bebeğin adı ne?
Elisa.
Elsa.
Evet.
Çok güzel. Kim aldı Elsa'yı sana?
Ee, şey babamın Emin aldı.
Hmm, çok güzelmiş. Biraz da bana pizza getirir misin Meyra? Çok acıktım.
Tabii ki de okey.
Vay, çok güzel Meyra. Yeni mi pişirdin?
Bir tane de bundan sıkayım mı?
Evet, üzerine biraz sıkar mısın? Teşekkür ederim. Biraz da tuz eker misin Meyra?
Tabii ki de bunlardan mı ekleyeyim?
Evet, biraz onlardan ekebilirsin. Teşekkür ederim. Çok güzel. Hmm, biraz yiyeyim artık ben. Çok güzelmiş. Teşekkür ederim Meyra. Biraz da sen yer misin? Oo, çok güzelmiş ya. Teşekkür ederim. Aa, senin ışığın nerede? Işığını da yakar mısın?
Yakmıyorum ki.
Ben yardım edeyim mi? Meyra'nın mutfağının ışığı da var. Bakar mısınız arkadaşlar?
Bak gördün mü? Bir de balığı var.
Aa, balık da yiyebilirim. Ama pişti mi bu balık? Biraz pişirsene ocağımızda. Evet, ocağımızda biraz pişir. Ama tabağın üstünde pişirmen gerekiyor. Ocağın üstünde pişiremeyiz. Evet. Tamam, teşekkür ederim. Biraz da balık yiyeyim.
Bir tane de kaşık kaşık.
Teşekkürler. Eline sağlık Meyra. Peki senin bu alt taraftaki dolaba kimler saklanmış bir bakar mısın?
Bak bir de ya var.
Aa, tabak orada kalmış. Bir açar mısın oradan neler çıkacak Meyra? Kimler çıkacak oradan?
Ay, burası pislenmiş.
Açar mısın bir dolabımızı? Kimler var o dolapta? Saklanmışlar oraya. Bir bakalım mı? Bir aç bakalım. Aa! Orada bir inek gördüm.
İyi.
Nereye saklandın sen?
İyi.
Dolaba saklanmış Meyra.
Ay bir.
Sizin mutfakta ne işiniz var? Burası Meyra'nın dolabı. Gerçekten galiba yemekleri yemeye gelmişler Meyra.
Evet.
İnanmıyorum. Neyse, eline sağlık Meyra. Teşekkür ederiz. Mutfağını biraz daha gösterelim mi? Böyle. Öbür dolabı da aç.
Bak gördün mü? Burada burada yemekler pişiriyorum ben.
Evet, çok güzel anneciğim. Arkadaşlar burada da Elsa'mız var. Burada yemekleri bekliyor. Galiba limon yiyor burada.
Burada da
İstersen şunun kapağını kapatalım. Çok güzel.
burada burada nasıl yandırıyorum.
Arkadaşlar Meyra ile yemek yapmak ister misiniz siz de?
Evet. Bak buradan su açıyor.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay yap Meyra. Görüşürüz.